Tarık Suresi. Adı. Sure adını ilk ayetinde geçen Tarık kelimesinden almıştır. Nüzul zamanı. Bu surenin üslubu Mekke'nin ilk dönemlerinde nazil olan surelere benzemektedir. O dönemde Mekkeli müşrikler Allah Resulü'nün tebliğ ettiği mesajın yayılmasını engelleyebilmek için her türlü yola başvuruyorlardı. Konu. Bu surede iki konu işlenmiştir. Birincisi, insanın ölümden sonra Allah'ın huzurunda bulunacağı, ikincisi, Kur'an'ın kesin bir söz olduğu ve kafirlerin hilelerinin onu engelleyemeyeceği. İlk önce gökyüzündeki yıldızlara yemin edilmektedir. Çünkü kainatta bulunan hiçbir şey onun izni olmaksızın varlığını devam ettiremez. Daha sonra insan kendi yaratılışını düşünmeye davet ediliyor. Çünkü o bir su damlacığından meydana gelmiştir. İşte bu nedenden dolayı deniliyor ki, onu bir su damlacığından yaratan Allah, onu tekrar diriltmeye de kadirdir. İnsanın tekrardan yaratılışıyla birlikte tüm sırlar ortaya çıkacak ve ona dünyada yaptıklarından hesap sorulacaktır. O gün hiç kimse insanoğluna yardım edemeyeceği gibi onun için kaçış da mümkün olmayacaktır. O gün hiç kimse insanoğluna yardım edemeyeceği gibi onun için kaçış da mümkün olmayacaktır. Sure şu şekilde sona eriyor. Gökten yağmur yağdırmak ve yeryüzünde ağaçlar, bitkiler meydana getirmek nasıl bir eğlence olmayıp ciddi bir iş ise, Kur'an'da zikredilen hiçbir şeyde oyun ve eğlence değildir. Bilakis o kesin bir sözdür. Şayet kafirler Kur'an'ın davetini başarısızlığa uğratacaklarını sanmak gibi yanlış bir düşünceye saplanıyorlarsa bilsinler ki onların bu konuda alacakları tüm tedbirler ve başvuracakları tüm hileler Allah'ın karşısında hiçbir işe yaramayacaklardır. Çünkü Allah'ın tuzağı kafirlerin kuracakları tuzaklardan daha sağlamdır. Daha sonra da Resulullah'a müsterih olması söylenerek moral verilmekte ve dolaylı olarak kafirler tehdit edilmektedir.
Kafirler ne yapabileceklerse bırak yapsınlar. Sonunda Kur'an'ın onlara galebe çaldığını göreceksin. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Göğe ve Tarık'a andolsun. Tarık'ın ne olduğunu sana bildiren nedir? Karanlığı delen yıldızdır. Üzerinde gözetleyici, koruyucu bulunmayan hiçbir nefis yoktur. İnsan bir baksın, hangi şeyden yaratıldı? Dökülüp atılan bir sudan yaratıldı. Bu su bel kemiğiyle kaburgalar arasındaki organlardan çıkar. Hiç şüphesiz Allah onu yeniden döndürmeye güç yetirendir. Açıklama 1. Koruyucu ifadesiyle Allah Teala'nın zatı kastedilmektedir. O Allah ki küçük ve büyük yaratmış olduğu her şey onun kontrolü altındadır ve tüm mahlukat onun lütfu sayesinde hayatını sürdürmektedir. Bunun için gerekli olan her imkan sağlanmış ve insan belirli bir süreye mahsus olmak üzere her afetten korunmuştur. Bu hususun teyidi için gökyüzüne ve akşam karanlığıyla birlikte ortaya çıkan yıldızlara yemin edilmektedir. En-Necmü's Sakib Arapçada bir yıldız anlamına gelmektedir. Ancak burada yıldızların cinsini belirtmek için kullanılmıştır. Böyle bir şey üzerine yemin edilmesinin nedeni insanoğlunun dikkatini gökyüzüne çekmek içindir. Gökyüzünde asılı duran şu yıldızlara bakın. Gecenin karanlığında nasıl da ışıldamakta ve her biri kendi yolu üzerinde hareket etmektedir. Birbirlerinin yollarına tecavüz etmezler ve birbirlerine çarpmazlar. Bütün bunları yaratan bir kudret sahibi olduğuna bizzat kendileri şehadet etmektedirler. 2. Gökyüzüne dikkat çekildikten sonra insanoğlu bizzat kendi varlığını tefekkür etmeye davet ediliyor. Nasıl meydana geldiğinizi bir düşünün. Bir babanın milyonlarca hücresinden sadece bir hücre, yine annenin sayısız yumurtalarından biriyle belli bir sürede birleşir ve insanın hayata gelmesi işte böyle başlar. Bunu yapan kimdir?
Kimdir hamile kadının karnındaki bu embriyonu kademe kademe yetiştiren ve sonunda canlı bir insan haline getiren? Ve yine onun annesinin karnında zihinsel ve bedensel özelliklerini tayin eden, onu doğumundan ölümüne kadar hastalıklardan, kazalardan, belalardan koruyan ve yaşaması için ona imkanlar sağlayan, hayatını sürdürebilmesi için o kadar çok imkan sağlanmıştır ki, insanoğlunun bizzat kendisi bile tüm bunların farkında değildir. Böylesine muazzam imkanları ancak Allah Teala sağlayabilir. Şayet Allah Teala bu imkanları sağlamamış olsaydı, insanoğlunun hayatta kalabilmesi mümkün müydü? 3. Ayetin orijinalinde sülp ve teraib kelimeleri kullanılmıştır. Sülp, bel kemiği, teraib ise kaburga kemiği demektir. Çünkü erkek ve kadının üreme hücreleri bu bölgeden meydana geldiği için insanın sülp ve teraib arasından gelen bir sudan yaratıldığı ifade edilmiştir. İnsanın el, kol ve ayakları kesilse bile bu madde yine de insanda bulunabilir. Bu maddenin insanın vücudunun tamamından geldiği düşüncesi yanlıştır. Aslında bu maddenin kaynağı bedenin üst kısmında bulunan insanın göğüs kafesidir. Burada beyin ayrı olarak zikredilmemiştir. Çünkü beyin omurga kemiğinin bir kısmıdır. 4. Allah'ın insanı ana rahmine düşmesinden ölümüne kadar korumuş olması, onu ölümünden sonra tekrar diriltmeye de muktedir olduğunun apaçık bir delilidir. Şayet Allah ilk kez yaratmaya kadir ise, ikinci kez yaratamayacağına dair hiçbir makul delil öne sürülemez. Bu gerçeği inkar edebilmek için insanın kendisini yaratanın Allah olmadığını ta baştan kabul etmek zorundadır. Bu takdirde iddia sahipleri kitaplar bir yazan ve basan olmadığı halde kendi kendilerine meydana gelmektedirler.
Dünyadaki tüm şehirler kendi kendilerine inşa olmuşlardır ve evren bir tesadüf eseri sonucunda yine kendi kendine oluşmuştur diyebilmelidirler. Oysa insanın yaratılışı, bedensel yapısı, zihinsel özellikleri, azalarının işleyişleri o kadar komplikedir ki, insanın bizzat icat ettiği şeylerden kat kat üstündür ve bir hikmete mebnidir. Her şeye rağmen bir kimse tüm bunlara hala tesadüf diyebiliyorsa, akli dengesi yerinde değildir. Çünkü ancak akli dengesi yerinde olmayan bir kişi böyle şeyler iddia edebilir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sırların orta yere çıkarılacağı gün, artık onun ne gücü vardır ne de bir yardımcısı. Dönüşlü olan göğe andolsun, yarılan yere de. Hiç şüphesiz o Kur'an ayırt eden bir sözdür. O bir şaka değildir. Doğrusu onlar hileli bir düzen planlayıp kuruyorlar. Ben de bir düzen kurup hazırlamaktayım. Sen şimdi küfretmekte olanlara bir mühlet ver. Kendilerine az bir süre tanı. Açıklama 5. Gizli sırlar ifadesiyle insanın dünyada gizli ameller, gizli niyetler ve başkalarından sakladığı hususlar kastedilmektedir. Fakat kıyamet günü tüm bunlar ortaya çıkacak ve o kimseden hesap sorulacaktır. İnsan dünyada bazı davranışlarının ne tesir icra ettiğinden bile habersizdir. Kıyamet günü ise bunlar ortaya çıkacak, ekmiş olduğu tohumların meyvesi önüne gelecek ve insan buna karşılık ceza ya da mükafat görecektir. Ayrıca insana sadece amellerinden değil, niyetlerinden de gizli maksatlarından da hesap sorulacaktır. 6. Ayette Er-Rac'un ifadesi geçmektedir. Lügatta geri dönmek anlamına gelir. Fakat burada mecazi olarak yağmur anlamında kullanılmıştır. Çünkü yağmur tekrar tekrar yağdığı gibi bazen de mevsiminin dışında yağar. Ayrıca böyle bir ifade kullanılarak suyun denizlerden buhar halinde yükselerek tekrar yağmur halinde geri dönmesi anlatılmak isteniyor da olabilir.
7. Yani yağmurun yağması ve bitkilerin yeryüzünü yararak çıkması nasıl bir oyun olmayıp ciddi bir iş ise Kur'an'daki haber, yani insanın Allah'a dönmesi de bir oyun değildir. Bilakis o kesin bir sözdür ve bu vaat yerine gelecektir. 8. Yani kafirler Kur'an mesajını yenilgiye uğratabilmek için her türlü yola başvurmaktadırlar. Bu ışığı önleyebilmek ve insanları şüpheye düşürebilmek için peygambere karşı iftira kampanyası açmışlardır. Ancak bu takdirde küfür ve cehalet devam edebilecektir. Allah'ın elçisi ise bu karanlığı aydınlığa dönüştürmeye çalışmaktadır. 9. Yani Allah'ın tedbiri sayesinde onların tüm hileleri boşa çıkacak ve önlemeye çalıştıkları aydınlık yayılacaktır. 10. Yani onlara bir zaman tanı. Bırak ne yaparlarsa yapsınlar. Onlar çok geçmeden yaptıklarının karşılığını görecekler ve tedbirleri boşa çıkacaktır. Tarık Suresinin sonu.